Evet, Ahmet Kemal Gürbüz hocam hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Hoş bulduk.
Hocam şimdi e, bu gelelim e, mide ile ilgili bizim mesela her tür bu gazeteci milletinde en çok hasta olduğumuz şeydir ama baktık toplumda da var. Esas isterseniz şuradan başlayalım. Ünlü hastalığı diyorlar. Ben hiç üstüme almıyorum böyle bir şey ama e, röflü diye bir şey varmış.
Evet.
Açık söylemem gerekirse ben ne olduğunu tam olarak bilmiyorum. Çok şükür bende yok. Mutlu olmalıyım diye düşünüyorum ama röflü.
Mutlu olmanız gerçekten doğru. Çünkü reflü hastalığı kronik bir hastalık. Ee, ve şu anda e, Türk toplumu da dahil batılı toplumlarda gastroenterolojide karşımıza en sık çıkan hastalık. Ee, eski yıllarda bundan bir on sene, on beş sene önce ülser çok daha ön plandaydı. Yani mide ülseri ve on iki parmak bağırsağı ki biz duodenum ülseri derdik ona. Bunlar çok daha ön plandaydı fakat son on ila on beş yıldır bunları artık hemen hemen hiç görmüyoruz hastalarda. Endoskopi yaptığımızda, muayene ettiğimizde vesaire ama reflü hastalığı çok sık olarak karşımıza çıkıyor.
Hocam bir şey söyleyeyim. Şimdi fazla şey yapmak isteyen, yani ben tabii hoca da değilim, hiç bu doktorluk hiç alakam yok, anlamıyorum ama şunu ben merak ediyorum. Bunu merak etmekte haklı mıyım? Bana onu söyleyebilirsiniz. Şimdi ben elli üç mü öyle bir yaştayım. Ben mesela otuz yaşlarına kadar yirmilerde falan sizin söylediğiniz gibi herkese ülser. Bu röflüyü hiç duymamıştık.
Evet.
Şimdi ya insanlar aynı insanlar. Peki niye şimdi mesela o yoksa öbürü var? O zamanlar röflünün hiç adı duyulmamıştı. Yani beslenme mi değişiyor? Bu hastalıkların modası mı vardır? Nedir yani? Hani niye böyle bir dağılım olabiliyor?
Evet. Tabii beslenme biçimi e, gide e, yıllar geçtikçe değişmiş. Batılı toplumlarda ve Türkiye'de daha sonra buna paralel şekilde hazır gıdaların çok tüketilmesi, yağdan zengin bir diyetin dolayısıyla kullanılmasına sebebiyet vermiş. İlaveten biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde ve bütün Batı toplumlarında obezite bugün günümüzün en büyük sağlık sorunlarından bir tanesi. Reflüyü obezitenin çok artırdığını biliyoruz. Ne kadar kilo alırsa semptomlar yani şikayetler o denli artıyor. Ne kadar zayıflarsa o kadar rahatlayabiliyor. Ama bir başka husus da henüz bu spekülatif bir konu. Biliyorsunuz Helikobakter dediğimiz bir ülser bakterisi kulağınıza çalınmış olsa gerek. Ülserin esas sebebinin mide ve bağırsak ülserinin Helikobakter adı verdiğimiz bir e, mikroorganizma olduğunu biliyoruz. Dünyada bu bakteriye karşı gereğinden fazla bir tedavi reçetesi düzenlendiği ve bu bakterinin hiç hak etmediği bir şekilde insanların midelerinden fazlasıyla lüzumu olmayacak derecede temizlendiğini biliyoruz. Bu bakteri ortadan kalktığı zaman mide iç duvarları sağlıklı bir hale geliyor. Ve sağlıklı bir mide görevi olan asit salgısını daha fazla salgılar hale geliyor. İşte bunun da yine reflü hastalığını toplumda bu denli yüksek seviyelere çıkarttığı düşünülen ama henüz spekülasyon olan bir başka sebep.
Süper sağlıklıyım, röflüyüm.
Yani midemde mikrop yok ama bu sefer de reflüm ortaya çıktı gibisine.
Bu aklıma neyi getirdi? Aklıma şunu getirdi. Süper sağlıklı, Mehmet Öz.
Evet.
Şimdi adam süper sağlıklı değil mi? Her şeyi yapıyor. Süper, ona süper sağlıklıyım, buna süper sağlıklıyım falan.
Evet.
Arkadaş o şeye gitmiş. E, ne diyorlar o bir şey, bir muayene yapıyorlar.
Kolonoskopi mi?
Kolonoskopi, kolonoskopi yapmışlar ve yani mecburen okuduğum için şey yapıyorum ve adam anlattığında dinlediğim için yapıyorum.
Kolonoskopi, evet.
İşte arka bir de dalgasını geçiyor. Arkadaşıma arkadaşı yapıyormuş da o ekranda da bakıyormuş.
Evet.
Ya diyor keşke sabah ben diyor o meyveyi yemeseydim falan şeklinde <laughs> böyle şeyleri var. Çünkü ona hiçbir şey yeme demişler. Bu da ben doktorum her şeyi bilirim diye sabah yine greyfurt falan yemiş.
Evet.
İşte onları bile anlatıyordu yani kitapta. Ama sonuçta işte adam şey çıktı.
Polip çıktı. Kalın bağırsağında.
Polip çıktı. O adamdan ondan sonra onları aldılar şunlar bunlar.
Evet.
Yani di, di, diyeceğim şu, e, yazıyorsa şeyde ne kadar sen sağlıklı <laughs> beslenirsen beslen oluyor mu bu şey?
Evet, tabii genetik yatkınlık, doğuştan genlerimizde bir haritalanma var. Buna eğer yatkın bir şekilde dünyaya gelmişsek, ne kadar da sağlıklı beslensek bir şeyi engellemek yüzde yüz imkan dahilinde değil. Onun için genetik yatkınlık çok önemli. Genetik yatkınlığın üzerine de çevre faktörleri ki içinde beslenme tarzı önemli. Bunlar hastalığın ortaya çıkmasını kolaylaştırıyor. Ve bugün e, kalın bağırsak polipleri, yani polip deyince en çok kalın bağırsak polipini düşünmek lazım. Yaş grubu olarak size söyleyeyim, elli yaş grubunda, yani elli yaşında elli altmış arası yaş grubundaki insanların yüzde otuzunda var. yetmiş yaş grubunda yüzde ellisinde var toplumun. Bunlar neyle saptanmış? Hani otopsi çalışmaları, ameliyatlarda çıkan bulgular, kolonoskopi bulguları. Dolayısıyla hakikaten e, yani üst hazım sistemi için reflü en büyük problem diyebiliriz şu anda. Alt hazım sistemi için, yani bağırsaklar içinse kolon polipleri ve bundan doğan kolon kanseri. E, artık toplum bu konuda bir hayli de güncel bilgilere sahip, e, daha popüler ve önemli hale geldi.
Hocam şimdi o zaman korkunç böyle feci bir şey yapayım. Şimdi ben tam sizin söylediğiniz gruptayım elli üç yaş itibariyle. Hayatımda da hiç böyle bir şey kontrola kontrola girmedim yani. Ailemde de böyle bir şey olduğunu bilmiyorum. Yani zannediyorum olsa bilirim herhalde.
Evet.
Ama şimdi mesela böyle bir şey benim girmem lazım.
Evet, e, şöyle özetleyeceğim bu konuyu. elli yaştan itibaren her sağlıklı kişinin beş senede, hatta dört senede bir kısa kolonoskopi, yani kalın bağırsağın aşağıdan girişten itibaren ilk otuz beş kırk santimi veya en geç on yılda bir tüm kalın bağırsağının baktırılması, kolonoskopi ile bakılması check-up içerisinde var. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin bir yılında ilk defa on sekiz eyalette özel sağlık sigortaları elli yaşını bulmuş kişilerin gidip kolonoskopi yaptırtmaları halinde tüm ücreti ödeme kararı aldılar. Tabii buradaki hesap, bu parayı veriyorlar, bu para onlardan çıkan bir para. Ama bununla kolon kanseri gelişmeden daha polip safhasındayken olayı yakalayıp polipin alınması yoluyla hastasını kanserden kurtarıyorsa sigorta şirketi, Veya kanser hastası gelişmiş olsa bile erken evrede yakalanıp maliyeti düşük bir tedaviyle, örneğin yıllar boyu sürebilen kemoterapi gibi pahalı tedavileri engelliyorsa diyor ki ben beş yüz müşterime kolonoskopi parasını öderim ama bunun beş tanesi kanser olsa daha fazlasını öderim. Yani bu mantıkla Amerika Birleşik Devletleri'nde check-up'ın içerisine girmiş durumda. Bütün Avrupa ülkelerinde de şu anda kabul görmüş durumda. Dolayısıyla siz de yaşınız nedeniyle normal risk, yani ailenizde bir özellik olmadı yok ise, ailesel kalın bağırsak polibi veya kanseri meselesi yok ise e, kolonoskopi yaptırma çağına girmişsiniz demektir. Yapıldığında sadece son otuz beş kırk santim değil tamamına bakılması hem maliyeti fazla artırmaz hem hastaya ilave zorluk genelde getirmez. Süreyi de en fazla iki katına çıkarır. Onun için yapıldığında mutlaka tüm kolonun gözlenmesini öneriyoruz.
Şimdi son derece hani, e, hani bu kadar hani o, o üniversite bitirmişsin en azından, master'ın falan var. Hani biraz yani hiç olmazsa kültürlü bir adam olmanı bekleriz. Neden bu kadar abuk subuk sorular soruyorsun şeklinde tepkiler aldığım sorularımdan birini sormak istiyorum. Hocam yani ben mesela şimdi ayaklarım geri geri gidiyor. Ben bunu mesela yaptırmak istemiyorum çok açıkçası hakikaten. Bunu mesela ya kan tahlili falan böyle bir şey çıksa da mesela şunu ben gelmek istiyorum. Biz deseniz ki bana ya Murat sen bir kan tahlili yaptır arkadaş. Kan tahlilinde mesela şu A B C değeri otuzun üstündeyse veyahut da ellinin altındaysa ne bileyim atıyorum şimdi. Bak o zaman bunu yaptırmanda çok büyük fayda var. Ama bu bunun aşağısındaysa arkadaş sen bunu beş yıl daha yaptırmasan olur. Böyle bir şey var mı mesela?
Böyle bir şey yok. Ee, kolon kanseri, yani kalın bağırsak kanseri özellikle organın incelenmesiyle teşhis konabilen bir kanser. Ama bazı indirekt belirtileri var. Ne gibi? Arzu ederseniz bu noktada hani polipten kansere geçmiş olduk. Çünkü zaten kolon kanserinin yüzde doksan beş sebebi kolon polipleri.
Geçelim.
Kitabi bilgi bu.
Zaten polip bize hocam şunu da sorayım öyle geçelim. Polip duruyor kardeşim. Kanser manser değil. E, bir zararı var mı bana? Dursun.
E, var. E, kanserleşme ihtimali olduğu için o dokunun oradan yok edilmesi lazım ki bu da kolonoskopi yöntemiyle sıklıkla yapılabiliyor, alınabiliyor zaten.
Onun da var.
E, burada söyleyeceğim şey, siz dediniz tanısal basit bir yöntem var mı? Tanısal bir yöntem yok ama kalın bağırsak kanserinin beş tane hastanın aklında olması gereken belirtisi var. Bir tanesi karın ağrısı. Vakaların yüzde kırk kırk üçü civarında oluyor. Demek ki vakaların yarıdan çoğunda karın ağrısı da yok.
Ne zaman karın ağrısı?
Karın ağrısı özellikle yemekten sonra daha da artıyor ama bu süregen bir karın ağrısıdır. Öyle günde on beş yirmi dakika olup geçen bir ağrı değildir. Hastaya ben hep buradayım diyen kafasında yer işgal eden bir ağrıdır.
Hmm.
İkinci hastaların dikkat etmesi gereken husus kalın bağırsak düzeninde, yani daha doğrusu tuvalete çıkış düzeninde bir yeni bir değişiklik ortaya çıktı mı çıkmadı mı? Yıllardır hep aynı giden bir hastada tersine bir huy, farklı bir tuvalete çıkış düzeni ortaya çıkmışsa bu da hastayı şüphelendirmelidir.
Bu ikinci.
Tamam.
Bu da hastaların yine yüzde kırk civarında ortaya çıkıyor.
Tamam.
Üçüncü bir şey, e, kakalarında, e, dışkılarında koyu renkte veya siyah renkte, çoğu zaman kırmızı renkte kan görmeleri. Bunu da yine bilgilerimize göre hastaların yüzde kırkında bulabiliyoruz.
Tamam.
Şimdi bazı insanlar var ki efendim benim makattan kanamam yok, karnım ağrımıyor, iştahım iyi, niye gidip de yaptırayım gibi düşüncelere sahipler. Oysa size söylediğim bu bulguların hepsi vakaların yarıdan daha azında ortaya çıkan bulgular. Vakaların yarıdan çoğunda bu bulgular yok örneğin. Bir başka husus, demin dedim ki indirekt belirtileri. Hani siz bir laboratuvar tetkiki sordunuz. Bu indirekt belirtiler arasında kansızlık. Yani demir eksikliğine bağlı
Kansızlık. Bir de iştah, iştahla ile alakalı bir şey var sanki.
kan, kan düşüklüğünün ortaya çıkması. Hastaya sizin kansızlığınız var artı bunun da sebebini demir eksikliği olarak saptadık diyorsa hekim, hasta da elli yaş ve üzerindeyse mutlaka ve mutlaka kalın bağırsak için ya baryum demir eksikliği, evet demir eksikliği çok önemli.
Aha. Aha. Bu demir eksikliği çok ciddi galiba. Evet.
Ee, ama hasta on beş gün önce mide kanaması geçirmişse tabii onun demir eksikliğini kolon kanseri diye düşünmeyeceğiz elbette ki.
Tamam.
Dolayısıyla son bir belirti ise hastalarda kronik dikkatlerini çeken bir kuvvetsizlik, takatsizlik.
Kuvvetsiz.
Bunlar önemli. Kolon kanserinin majör ana e, belirtileri, hastanın kendinde hissedebileceği, bulabileceği şeyler bunlar.
Peki o zaman ben buyurun.
Dolayısıyla bunlardan alarme olabilir bir hasta. Ama derseniz ki gidip bir tetkik yaptırıp da kanser, acaba kolonoskopi olmalı mıyım, olmamalı mıyım diye düşünüyorsa bu saydıklarımın arasında sadece kansızlığım var mı diye gidip yaptırabilir. Ama kansızlık kolon kanseri dışında da birçok hastalıkta takdir edersiniz ki olabilir.
Da olabilir. Tamam. Hocam şimdi o zaman ben bunun üstüne çok kısaca gitmek istiyorum. Çok güzel beş madde verdiniz.
Evet.
Şimdi ben daha gençken ve öğrenciyken bir keresinde karnım ağrıdı. E, <laughs> karnım ağrıdı. Yemeklerden sonra böyle karnım ağrıdı. Ve ben de doktora gittim. Yani ben doktora gitmekten hoşlanmayan bir insanım. Ve de